Birçok kişinin hayalidir bir karavan sahibi olmak ve özgürce gezebilmek. kırk bir yaşındaki Fatih Baran Akyüz bu hayali gerçekleştirebilenlerden sadece biri. Üstelik karavanıyla sadece gezmiyor da, o karavan aynı zamanda bir kafe. Yani hem geziyor hem de para kazanıyor.
Zaten hep geziyordum. Dedim bari evim, işim bir arada olsun.
Seneleri yollarda şehir şehir gezerek geçti. En büyük tutkusunu gerçekleştirirken de para kazanmaya karar verdi. Karavanını kahve dükkanına çevirdi.
Şu andaki gördüğünüz karavan hem yaşam alanım hem benim iş alanım.
Fatih Baran Akyüz kırk bir yaşında, Türkiye'yi karış karış gezmeye tam yirmi üç yıl önce karar verdi.
En son yaptığım iş neydi? Pazarlama. Pazarlama sektöründe yedi sene çalıştım. Sonra dövme sanatçılığı yaptım dört beş sene.
Çalıştığı işi bırakıp seyyah olan Akyüz, para kazanmak için de karavanını kahveciye çevirdi.
yirmi üç senedir yollarda yaşıyorum. Bu ilk zamanlar sırt çantasıyla böyle şehir şehir geziyordum. Sonra bu çadıra döndü. Sonra küçük bir araç, sonra küçük bir karavan. Sonra buna geçtik.
Fatih Baran Akyüz şimdi karavanıyla hem geziyor hem de kahve satarak para kazanıyor.
Herkes hayalimdeki hayatı yaşıyorsun diyorlar.